Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Çok güzel bir yere gelmişsiniz. Bu da neyin nesi böyle? Aa, buradan arabalar. Ah,
Bu da var burada. Ne var?
burada da neler var? Legolar mı?
Ne var?
Vay canına. Çok güzel. Burada çok şey var. Bakar mısınız çocuklar şu Barbie evine? Koşalım. Burada böyle bir şey. Aa, küçük sandalye, küçük sandalyeler bile var anneciğim. Bunları kursana.
Bir tane araba buldum. Barbie bir tane araba buldum.
Heh. Hey, çok güzel bir Barbie arabası.
Barbie bu arabayı sürer misin?
Doğa Nil arabanın güzelliğine bak.
Barbie, Barbie bu arabayı sürer misin?
Oo, bakın şu kapılar buradan açılıyor mu?
Barbie'ciğim.
Buradan açılıyor. Aa, köpekler içinde bak buzdolabı da var.
Köpeklere bak.
Yemek yapma, mutfak, Barbie havuzu ve Barbie'nin yatağı.
Oha çok iyi lan. İyi yapmış. İyi gol.
Ne böyle? Bunları birleştiriyoruz.
Bir tane sepet buldum.
Ne?
Ben bir tane sepet buldum.
Evet, çok güzelmiş. Bak bunları birleştiriyorsun herhalde böyle maymunlar. Ben şu Elsa evine bakacağım. Çok hoşuma gitti. Şuna bakın. Vay canına çocuklar. Bu bir Elsa evi. Aşağısına bakalım. Burada böyle bir masa sandalye. Buraya bakalım. Burada böyle bir piyano var. Burada bebeği yatırabiliyorsunuz. Burada böyle. Çok güzelmiş bu. Çok beğendim. Nasıl yapıyoruz? Toprakçığım bir göster bakayım nasıl gidiyorlar. Heh. Hadi göster bakalım.
Hiç şey ama bu.
Ne?
İşte bak.
Hadi bakalım. Toprak atacak şimdi görelim. Hadi.
Ben mavi olacağım, sen sarı mı olacaksın?
Evet hadi yarış mı yapıyorlar?
Hayır yapıyorlar.
Oba.
Biraz geç kaldılar mavi.
<laughs> Çok güzel mavi evet sonradan geldi. Hı hı.
Bir dakika, bu yere gidiyor.
Ne? O kaldı, çarpıştı onlar.
Ne kaldı? Yapmışlar çünkü.
Çarpıştı, burada bir uçak da var.
Aa bir dakika bak hatta ne buldum.
Ne buldun, ne varmış? Aa,
Buna uçak var lan.
çok güzel.
Uçak. Otur.
<laughs> Şimdi şuraya, aa bakın. Başka kim var? Niloya var. Niloya, Niloya. Çocuklar bakın Niloya da buradaymış. Evet. <laughs> Doğa bak kim burada? Doğa, aa, Niloya'nın kafası düştü.
Niye kafası gördük?
<laughs> Niloya'nın kafasını geri takın.
Ya.
Takılıyor mu? Ha?
Sıkılıyoruz.
<laughs> Niloya'nın kafası.
Gol.
<laughs> Aa, burada da böyle bebekler varmış. Ay, çok eğlenceli bir yermiş çocuklar. Burası Spider-Man. Burada böyle bir kaydırak. Bir de burada böyle oyuncaklar var artık. Bakalım. Bu bir aslan. Bu bir panda. Bu bir zürafa.
Kaydırak var arkanda.
Evet, bu bir kaplumbağa. Gel.
Arkanda kaydırak var.
Bu bir fil. Bu da bir köpek.
Arkanda
Hadi kaydırak. Kay bakalım. Biraz geride kalmış o kaydırak. Kaydırağı çek. Çekeyim mi? Heh, çektin mi? Hadi gel bakalım Toprakçığım. Hadi gel bakalım.
biraz merdivenleri kırık.
Evet. <laughs>
Kayın kayın.
Kay bakalım, hadi gel. Bravo. Toprak bak, burada bir ütü masası bile varmış.
Süpürge var.
Evet, süpürge var, temizlik malzemeleri var. Evet, burası da böyle çok güzelmiş ama biz beğendik. Aman bir kamyon da var burada. Tıt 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 tıt. Kamyonlar var. Burada pizzalar da var. <laughs>
Popi. Popi.
Ha, popit var. <laughs> Burada neler varmış bakalım. Aa, ocak çıktı. Burada da tabak çanak var. Kapatalım. Bakın karpuzlar, marpuzlar. Burada, burada da yiyecekler var. Ha, bir de böyle bir tamir çantası varmış gerçekten. Aleti bu da güzelmiş. Bir sürü. Bakalım testeresi varmış, değil mi? <laughs> Evet çocuklar, bu videomuz da böyleydi. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Biz size çok güzel yerleri ne yapıyoruz? Geziyoruz, gösteriyoruz. Doğa Nil, Toprak, hadi bir bay bay yapın bakayım.
Bye bye.
Bay bay, bay bay. <laughs> Hadi sizi seviyorum, bay bay.
Bye bye.
Doğa Nil, bence biraz aşağı inmelisin. Bak küçük bir kardeş de geldi. Hadi bakalım, bay bay çocuklar.